Sevgili arkadaşlar, hepiniz yayına hoş geldiniz. Bugün konuğum Şenol Babuşcu. Şenol Babuşcu'yla Saadet Zinciri'ni konuşacağız. Seçil Erzan dosyasına bir ekonomist olarak bakış açısını öğreneceğiz Şenol hocamızın. Enflasyon iki bin yirmi dörtte düşecek mi? Hafize Gaye Erkan'ın böyle açıklamaları olmuştu. B D D K üyelerine yapılan zam var gündemimizde. Bu e, zam biliyorsunuz çok tepki aldı. Bununla ilgili son durumu konuşacağız ve ekonomimizin gündemi dolar, euro ve ev, euro ve ev fiyatları ne olacak? Bütün bunları e, konuşacağız. Şenol Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
Bugün bir konferansta mıydınız? Biraz yoğun bir gündeminiz mi vardı?
Yok, şu, şu. Geçen hafta ve bu hafta iki tane çok değerli arkadaşımızı kaybettik üniversitede. Ee,
Aa.
birisi rektör yardımcısı geçen hafta kaybettiğimiz arkadaşımız. Ee, bugün de Fen ve Edebiyat Fakültesi dekanlığı. İkisi de elli üç elli dört yaşlarında.
Hay Allah.
Onun e, biraz sıkıntısı, üzüntüsü içerisindeyiz.
Hay Allah.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin diyelim bize. Bu değerli isimlere kolay yetişmiyorlar çünkü bu değerli isimleri kaybetmekte gerçekten.
Evet, Profesör Doktor Nermin Yeniköse ve Profesör Doktor Doğan Kökdemir isimli arkadaşlarımız.
E, hı hı. Allah rahmet eylesin diyelim kendilerine. Sabırlar diliyorum size ve yakınlarına da. Ve gündemimize başlayalım.
Sağ olun.
Şimdi e, Saadet Zinciri. Bu arada izleyicilerimizden size hoş geldiniz mesajları gelmeye hemen başladı. Çok teşekkürler. Arkadaşlar biliyorsunuz Şenol Hoca ile yaptığımız yayınların e, formatında sizin sorularınız da e, aktarıyorum. Böyle bir formatımız var hocayla. Siz de merak ettiğiniz soruları e, so- sorarsanız aktarırız hocaya, oldu mu? Şimdi e, bu Saadet Zinciri ve Seçil Erzan gündemimize oturdu ve bu konuyla ilgili çok tartışılan bir konu ortaya çıktı. Birincisi bu Ponzi sistemi, ikincisi de Denizbank bu sistemde, bu süreçte hatalı mı? Bu konularla ilgili sizin görüşünüz nedir?
Şimdi e, Selçuk, şey, Seçil Erzan olayı e, ne ilk ne son. E, hemen hemen tüm bankalar yılda onlarca böyle olayla karşılaşıyorlar. Ben de bankacılık yaptım, on sekiz yıllık dönemde karşılaştım. E, çok sayıda e, bu tür Ponzi'ye benzer, saadet zincirine benzer olaylarla karşılaştık. E, hemen hemen tüm bankalarında yılda bir tane iki tane değil, otuz kırk elli tane bankanın büyüklüğüne göre e, bu tür olaylar olur. E, ilk olay değil bu. Daha önceden de çok sayıda olay var. E, hatta ben doktor öğrenci arkadaşlarla bir kitap bastık. Bankacılık sektöründe operasyonel risk, yaşanmış olaylar diye. üç ay önce kitabı otuz dokuz tane yaşanmış olayı anlatarak çıkardık.
Hı hı.
İçinde Denizbank olayı da var veya Seçil Erzan olayı da var. Bundan sonra da son olmayacak bu operasyonel risk olayı. Burada tabii hata, herkes bakış açımıza göre herkeste hata var. Öncelikle bir defa e, tabii ki en başta bu düzeni kuran e, veya saadet zincirinin başındaki Seçil Erzan e, hatalı davranışı var veya zimmet olayı var e, temel olarak. Bu tür e, kişiler, genellikle bu tür saadet zincirlerini kuran kişiler bankacılıkta e, öncelikle bir altyapı hazırlarlar. Altyapı şudur. E, bir defa izin kullanmazlar. Kesinlikle izin kullanmazlar. Saatlik izin kullanmazlar, günlük izin kullanmazlar, yıllarca izin kullanmazlar. Ee, öğle tatilini iş yerinde geçirirler. Aynı şube ve uzun veya birimde veya çalıştıkları noktada devamlı uzun süre çalışırlar. Ee, ve be, belli müşterilerin işlerini sadece kendileri yaparlar. İşte müdürse müdürün odasında işlemler yapılır. Müşteri bekletilmez diğer elemanların yanında. Ve çok güvenilir imajı kazanırlar. Yani müşteri ve iş arkadaşları açısından en güvenilir bunlardır. Hatta biz karşılaştığımız olaylarda şu oldu. Bir gün bölge müdürü bana dedi ki dört yüz çalışanım var. üç yüz doksan dokuzu ben dahil yapar ama bu kadın yapmaz diye düşünmüştümler. O kadar güvenir elemanlarına. Çünkü güvendiğiniz takdirde denetimi bırakırsınız. Onlar da bildikleri için güven verirler önce ve denetlemeyi bıraktırırlar yöneticilerine veya çevresindeki arkadaşlara. E, denetlemeyi bırakırsınız. Bu da en büyük zafiyettir zaten bankacılıkta. E, bir söz vardır, denetim şirketlerinin çok kullandığı bir söz. Tanrı'ya güveniriz, diğerinde, diğerlerini denetleriz. Denetim işinde, para işinde, paranın olduğu yerde kesinlikle bunu yapmak lazım. Allah'a güvenirim, diğerlerini denetlerim.
Hı hı. Hı hı.
Burada ciddi bir denetim zafiyeti söz konusu.
Yani şunu mu söylüyorsunuz?
Denizbank'ın
Bu konuda Denizbank'ın bir denetim, e, zafiyeti var. Peki yani ne yapmalılardı?
bir defa olay
Çünkü şöyle, iddianamede de bankanın yaptığı açıklamalarda da banka hiçbir şekilde bu konuda, e, kendi üzerinde bir, e, suç görmüyor. Yani bizim sorumluluğumuzda.
işlemlerin dışarıda yapıldığını, şubenin önünde yapıldığını, şubenin içinde yapılmadığını iddia ediyor tabii. İddianamede biraz önce sizin gösterdiğiniz resimlerde, fotoğraflarda yalnız şubenin içinde de yapıldığı görülüyor. Yani elli tane işlem yapılan müşteri varsa belki kırk tanesi, kırk beş tanesi şubenin dışında yapıldı ama beş tane de üç tane de içeride yapılmış işlemler var. Ki video kayıtları gösteriyor bunu. E, şubenin içinde işlemler yapılıyor. Dekont yok, belge yok.
Ne, nasıl yapılıyor bu işlemler? Çuvallarla para nereye gidiyor? Nasıl gidiyor? Hiç sorgulanmıyor. İş kontrol ve teftiş departmanları neden bunu göremiyorlar? E, şubeye kar, uzaktan izleme sistemleri var şubelerin. Müfettişler veya iş kontrol elemanları şube içinde kameralarla uzaktan izliyorlar. Hatta bazı zamanlar şunu yapar o uzaktan izleyen iş kontrol elemanları, müfettişler şubeyi ararlar. Kameralar kaydı, müşteriyi göremiyoruz biz, işlem yapılan müşteriyi derler. Merkezden bu kadar sıkı denetim var. Yani bu denetim sistemi niye kurulmamış veya kurulduysa denetim sisteminde niye bunlar görülmüyor? Denetleyenler bunları nasıl görmüyorlar? Bu kadar para, çuvalla para geliyor. Az para değil. Bin dolar, iki bin dolar, beş bin, on bin, yüz bin dolar değil. Milyon dolarlar geliyor. Çuvallarla geliyor para. Bagaj dolusu para geliyor. Nasıl teftişin veyahut da iş kontrolünün gözünden kaçıyor? Bu da şaşılacak bir iş. Bu denetim zafiyetinin olduğunu gösteriyor. Olay bu. Diğer taraftan yani tabii ki suçlu Seçil Erzan. Ama burada denetim sistemi zafiyetinin bankanın olduğu kesin. Ee, diğer taraftan baktığımızda futbolcuların veyahut da müşterilerin e, hataları da var. Burada bu olaylarda genellikle müşteri aldatılır. İşte aldatılmış vaziyette. E, ya çok sayıda olay oluyor dedim. Neden e, kamuoyuna yansımıyor bugüne kadar? yirmi yıldır, otuz yıldır ben doksanlı yıllarda bankacılık yaptım iki bin üçe kadar. iki bin üçe kadar rastladık bu olaylar. Niye bunlar önlenmez? Önlenmesi çok zor olaylar. Siz bir önlersiniz, başka birisi gelir. Niye kamuoyuna yansımaz? Bankalar kamuoyuna yansıtmazlar, itibarları zedelenecek diye. Gizli tutarlar bunları. Çok da basın da bu konuyla ilgilenmez. Niye? Rakamlar küçüktür genellikle. Küçük rakamlar konu gündeme gelmez. Ee, ondandır. Veyahut da kişiler, müşteriler tanınmış kişiler olmadığı için gündeme gelmemiştir. Buradaki olayın büyümesinin ve bu kadar sosyal medya kanalında veya basın, televizyonlarda büyümesinin temel faktörleri şunlar. Birincisi, rakamlar çok büyük. İkincisi, müşteriler, futbolcular, kamuoyunun çok tanıdığı isimler. Bu böyle olunca herkes tarafından ilgi çekiyor, dikkatle izleniyor. Ee, Brezilya dizisi gibi neredeyse dizi yapılacak. Ee, her gün televizyonlar, gazeteler, sosyal medya, herkesin gündeminde bu var.
Doğru.
Ama futbolcuların da çok ciddi hataları var. Normal bir e, kişinin dekont istemesi lazım. Bu kadar para nereye gidiyor, nasıl yatırılıyor, belge istemesi lazım. Nerede param? Görev, internet ortamında bugün artık yani hesabımdaysa hesabımı görmem lazım diye bunların söylenmesi lazım. Ve bir fon kurulmuş. Fon, fonlar da görülüyor hesaplarda, görülebiliyor. Ee, burada S P K da suçlanıyor ama S P K'nın yaptığı bir şey yok. S P K ile ilgili, Sermaye Piyasası Kurumu ile ilgili bir durum söz konusu değil. Ee, B D K Tabii denetim sistemleri kurul, kurulmadığını denetlemesi lazım. Kurulmadıysa B D D K belli ölçülerde tabii ki yasal olarak suçlu. Ama denetim sistemi kuruldu da yeterince iyi işlemiyorsa onu B D D K göremez de zaten işleyip işlemediğini. Ee, o açıdan B D D K'nın da sınırlı bir sorumluluğu var tabii ki olaylarda.
Peki. Şimdi B D D K bugünlerde farklı bir gündemle e, karşımızda. İstanbul'da hayat zor tazminatı e, verilecekti e, memurlarına. E, kırk beş bin lira ek ödeme yapılacağı söylemişti dört yüz uzmanı. Ancak öğrendiğimiz kadarıyla e, yarın torba yasadan e, bu karar çıkartılacak. Bu kararı, bu girişimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani B D D K'da çalışan memurlara para var ama vatandaşa gelince, emekliye gelince e, ya da diğer memurlara gelince e, ya kadro yok ya da para yok. beş bin lira verilirken bile e, düşünülüyor.
Şimdi olayı birkaç açıdan değerlendirmek lazım. Birinci açı, gerçekten B D D K'ya taşındı, Ankara'dan İstanbul'a taşındı. Tabii ki İstanbul'daki yaşam maliyeti Ankara'ya göre iki katı. Çok daha yüksek. Hepimiz biliyoruz bunu. Ee, ve maaşları da niteliklerine göre, kariyerlerine göre bu arkadaşların, çalışan arkadaşların düşük maaşları. Bu düşük oldukları için de tabii çok sıkıntı içinde yaşıyorlar veyahut da istifa ediyorlar. Başka kurumlara geçiyorlar, bankalara geçiyorlar özellikle. Ee, böyle bir ödeme e, doğru mu peki? E, yani yapılmalı mı? Yapılmalı. Kesinlikle. Hatta daha fazlası da yapılmalı. Oradaki arkadaşların kariyerleri, kaliteleri, nitelikleri, yeterlilikleri bunu gerektiriyor. Fakat olaya başka bir boyutuyla baktığınızda sadece sorun B D D K'nın sorunu değil. B D D K gibi bağımsız kuruluşlar var başka. S P K, S D D K, Sigortacılık Özel Emeklilik Denetleme Kurumu ikincisi. B D D K, Bankacılık Denetleme Kurumu, Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurumu. S P K, Sermaye Piyasası Kurumu.
Hı hı.
Sonra S D D K, Sigorta ve Özel Emeklilik Sistemleri Denetim Kurumu.
Hı hı.
Başka Enerji Piyasası Düzenleme ve Denetleme Kurumu. Bu isimlerini saydığım, başka da saymadığım daha kuruluşlar da gerçekten nitelikli arkadaşlar çalışıyorlar. Şimdi buradaki ücret dengesini de bozarsanız e, bu da sıkıntı yaratır. Bu kuruluşların, bağımsız kuruluşların hepsinin birden değerlendirilmesinde yarar var.
Hı hı.
Bu konu tabii ki neden bugüne kadar gündeme gelmiyordu? Daha önceki başkan gündeme getirmiyordu. E, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, eski Merkez Bankası Başkanı, B D D K'ya geçince Merkez Bankası'ndaki maaşın çok altında bir maaş aldı.
E, bu altındaki maaşı da e, kabullenemedi bir türlü. Aslında çalışmayı bu aşamaya kadar hükümetin yasa tasarısına sokma aşamasına kadar getiren kişi Şahap Kavcıoğlu. Kendi maaşı için getirdi bunu ama ben kendim için istemiyorum, işte ekip arkadaşlarıma istiyorum deyip kendi maaşını da artırma sürecine e, sokmuş oldu. E, Şahap Kavcıoğlu'nun kişisel e, performansı diyelim, başarısı değil de performansı diyelim.
Peki şimdi bunu geri çekecekler yarın. E, bu anlamda da, e, Şahap Kavcıoğlu, e, hem istediği maaşı alamayacak hem de bu yasa tasarısını meclisten getiremeyecek.
Evet.
Çifte başarısızlık yaşayacak yani.
Evet, e, şöyle tabii meclisten duyumlarımıza göre, kulis bilgilerine göre e, yasadan çıkarılacağı söyleniyor.
Evet.
Grupta geçti, e, komisyondan geçti, pardon gruptan değil, komisyondan geçti. Genel kurula geliyor yasa. Genel kurulda çıkarılacağı söyleniyor.
Hı hı.
E, çok kesin bir şey de yok. Duyumlar sadece bunlar. Bence çıkarılmayabilir de olasılık da var. Bir, ikincisi rakam küçültülebilir. Belki kademeli rakam yapılabilir işte. yirmi, on, yirmi, otuz gibi yapılabilir. Rakam küçültülebilir biraz. Veyahut da diğer kamu kurumlarında, yani bağımsız kuruluşlar da dahil edilebilir. E, onu hep birlikte göreceğiz ama bu haliyle geçmesi biraz zor görünüyor bu aşamadan sonra.
Yani Şenol Hocam şöyle bir durum da var. Şimdi evet bahsettiğimiz işte otuz bin liralar, kırk beş bin liralar tabii ki çok nitelikli insanlar orada çalışıyor ama bir emekçi de daha az nitelikli değil. Bir emekli de, e, daha az nitelikli değil kendi yaptıkları işlere göre. E, diğer taraf yani emeklilere beş bin lira vermek için iki ay düşündüler mesela.
Mutlaka.
Yarısına verdiler, e, çalışan emeklilere vermediler. E, o çalışan emekliler de hem emekli olmuşlar hem çalışıyorlar. E, onlar da kendi alanlarında liyakatlar. E, en son hadi bir beş bin lira verelim dediler. Yani buralardan aslında biraz toplumun sinir ucuna dokunduğu B D D K'daki, e, bu zam kısmı. Şimdi siz bu adaletsizliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu nereden kaynaklanıyor ona bakmak lazım. Nerede kaynaklanma nedeni son üç yıla kadar bu, bu kadar değildi. Vardı. Emekliler sıkıntılıydı ama son üç yılda emekliler daha çok sıkıntı altına girdiler. Daha yaşam seviyeleri ciddi düştü, alım güçleri düştü. Bu iki bin yirmi bir yılı Eylül'ünde ortaya atılan N A S denen bir ekonomi programı demeyeceğim artık. Ekonomi düzen-, düzenlemesi sayesinde oldu. Üç, iki bin yirmi bir Eylül'ünden itibaren enflasyon düşecekti, faizler düşecekti. Faizler düşecekti, enflasyon düşecekti. Ee, bu sistemi kurmaya çalışırken tamamen enflasyon ciddi boyutta aldı başını gitti. yüzde onlu rakamlarda olan enflasyon yüzde seksenlere kadar çıktı. Geçen sene altmış dört oldu, bu sene altmış beş olacak. Bir yıldır enflasyonla mücadele yapılıyor bu ülkede, yapıldığı söyleniyor. Ki bunun bir yılın altı ayında Mehmet Şimşek enflasyonla mücadele yapmaya çalışıyor.
Yılın ilk altı ayında Nebati, ikinci altı ayında Mehmet Şimşek yapıyor. Ve enflasyon iki bin yirmi iki yılında altmış dörttü. Bu sene altmış beş çıkıyor. Hani enflasyonu düşürme programı? Hani enflasyon düşecekti? Nerede? Enflasyonun düştüğü yok. Enflasyonu siz üstelik bir de TÜİK enflasyonu altmış beş. Gerçek enflasyon bence çarpı iki. yüzde yüz otuz. Yani en hak doğruyu söyleyen enflasyon. Siz TÜİK'in enflasyonu altmış beş. Memura, işçiye, çiftçiye veya emekliye yüzde altmış beş enflasyon var diye yüzde altmış beş veya yetmiş zam yaparsınız. Ama emeklinin, işçinin, memurun yaşadığı enflasyon yüzde yüz otuz olursa alım gücü düşer. Çok ciddi sıkıntılar yaşar emekli. Bu buradan kaynaklanıyor. Yani emeklinin sorunu değil, hükümetin yanlış, üç yıldır izlediği yanlış politikanın sonucu bu noktaya geldik. B D D K'daki çalışan arkadaşların da sorunu değil bu. Bu, bu
E, Hafize Gaye Erkan dedi ki iki bin yirmi dörtte enflasyon iki bin yirmi dördün ortalarında artık yavaş yavaş düşmeye başladı. Enflasyon düşecek mi o tarihlerde sizce? Bu doğru bir tespit mi?
ben düşeceğine inanmıyorum. E, kayıtlara geçsin. E, hep birlikte görürüz. E, gelecek yıl bu zamanlar e, görürüz. Enflasyon otuz altı tahmin ediliyor. otuz altı enflasyonun gerçekleşme imkan ve ihtimali yok. Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında gerçekleşen TÜİK'in enflasyonu, TÜİK'in enflasyonu en az kırk beş ellilerde. altmışlara kadar çıkabilir. Yani iki bin yirmi ikide altmış dört, iki bin yirmi üçte altmış beş, iki bin yirmi dörtte elli sekiz enflasyonla karşılaşmışız. Neresi düşecek elli sekiz geldiği takdirde? Ki gelecek bence. Yani minimum sınırı, minimum minimum olsa olsa en iyi ihtimal enflasyon kırk beş. kırk beşin altı bir enflasyon iki bin yirmi dört yılında beklemeyelim. altmışa da kadar da çıkabilir.
E neden böyle açıklamalar yapıyorlar peki? Yani bu hesaplamaları neye göre yapıyorlar?
Algı yönetimi, yani hükümetin e, algı yönetimi altı aydır Mehmet Şimşek geldi, ne değişti enflasyonda? Haziran ayında geldi Mehmet Şimşek. dört Haziran'da başladı. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım altı ay oldu tam. Daha altı ayda da önümüzdeki altı ayda da düşmeyecek, kendileri söylüyorlar. Uyguladıkları ekonomik program son üç yılda N A S T programı iki bin yirmi bir Eylül'den itibaren uygulanan program ekonomiyi alt üst etti. üç yılda bozduğunuz ekonomiyi tekrar üç yıldan önce düzeltemezsiniz. üç yıldan önce düzelmeyecek. Halk seçimden sonra daha büyük sıkıntı yaşayacak. Şimdi nasıl düşecek enflasyon? Siz bana söyleyin Burcu Hanım. Gelecek ay bir Ocak'tan itibaren doğalgaza zam, elektriğe zam, otoyolda köprülere zam, Bir taraftan devlet hizmetlerinin tamamı zamlanacak. Bir taraftan memur, emekli ve işçiyi enflasyon altında ezdirmemek için zam vereceksiniz. Bunun getirdiği enflasyon etki. Enflasyon üç dört ay sonra azacak. Onu geçtik. Ocak ayında bunlar yapıldı. Şubat, Mart'ı geçtik. Mart, otuz bir Mart'ta seçimler yapıldı. Nisan ayına geldiğimizde tablo şu. Tekrar zam furyası. Artı Ö T V'ye zam. Şuna zam, buna zam. Nisan ayı enflasyonu yüzde onun altında çıkmaz. Aylık enflasyon. Aylık enflasyon. E siz Ocak ve Nisan'da böyle bir yüksek enflasyonla karşı karşıyaysanız yıllık enflasyon otuz altı çıkma olasılığı var mı? Yok. E, dört ay sonra kayıtları, bu kayıtları e, tekrar izleriz. O zaman da bakarız.
Tabii.
E, şimdi söylediğim, söylediğim gibi e, Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında enflasyonun düşmesi e, birkaç puanı geçemez. Yani kırk beş elli beş aralığında bir enflasyon e, hemen hemen kesin gibi.
Hı. Ee, Şenol Hocam, şimdi bizim programlarımızın ve herkesin en merak ettiği sorular. Dolar kuru, e, euro ne olur? Bir de sizin geçtiğimiz gün çok enteresan bir paylaşımınız oldu. Onu paylaşmak istiyorum. Şöyle ekranı vereyim. Bu nedir? Ev satın alma gücüyle bu paraları mukayese ettiğiniz bir paylaşım yaptınız.
Yok öyle şöyle o iki milyon dokuz yüz bin liraya bir ev satın aldığınızda T L olarak ödeme yaparsanız iki yüzlük T L'lerle on altı kilogram iki yüzlük vermeniz lazım.
Hmm.
Dolar ödeme yaparsanız bir kilogram. Yani bank, bizim iki yüz liralık banknotun değerinin kalmadığını, beş yüzlük, binlik hatta beş binlik banknotların basılması gerektiğini vurguladım. Yani vatandaş olarak ev, ev kayıt dışı alınıyor zaten. Ödemeler kayıt dışı yapılıyor. Ee, yüzde on beşi gösteriliyor. Kalan banka kayıtlarından, bankadan transfer edilmiyor. Ev alımlarında herkes Türkiye'de tüm vatandaşlarımız hemen hemen e, evi kayıt dışı alıyorlar. yüzde on beşini banka kanalıyla ödüyorlar. Kalan yüzde seksen beşini nakden, elden ödüyorlar. Nakden elden öderken iki milyon dokuz yüz bin lira ödeme yapacaksanız eğer Türk lirası bankadan çekip ev satan kişiye öderseniz on altı kilogram taşıyacaksınız. on altı kilogram bir para taşıyacaksınız. Bunun için on altı kilogram taşımak çok zor. Bir çuval, bir bavul. Dolara çevirirseniz on deste bir kilogram taşıyacaksınız. Vatandaş taşıma zorluğu nedeniyle dolara yöneliyor. Yani dolarizasyon artıyor. Tek nedeni bu mu dolarizasyonun? Tek nedeni bu değil. Başka nedenler de var ama bu da nedenlerden bir tanesi. Ee, bazı yanlış anlayan e, Twitter takipçilerim oldu. E, paranın ağırlığıyla, paranın ağırlığıyla falan bir şey ölçtüğümüz yok. Burada banknotun değerinin çok düşük olduğunu, daha büyük banknotların çıkarılması gerektiğini, taşıma kolaylığı açısından büyük banknot gerektiğini, yoksa vatandaş şu banka şubelerine gittiğimizde şu veya şube müdürü arkadaşlarla oturup konuştuğumuzda şunu söylüyorlar. Şubelerimiz otogara döndü diyorlar. Bavullarla dört bavul para getiriyor vatandaş. Say say bitmiyor. Bankacıların emeğine yazık. Dört bavulla şubeye müşterinin gelmesi yazık. E bunu iki yüzlük değil de iki binlik banknot olsa dört bavulla değil valizle, bir tane küçük valizle gelecek. Beş binlik banknot olsa
Peki. Bir dönem vardı beş yüzlük bir, e, banknotlar çıkacak diye konuşulmuştu. Hatta biz sizinle programlarımızda da bunu konuşmuştuk. Böyle bir durum var mı?
seçimlerden önce konuşulmuştu. Seçimler nedeniyle yapmadılar. Bu ikinci seçim, yani genel seçimi beklemişlerdi. Yerel seçimi de bekliyorlar. Nisan Mayıs aylarında çıkaracaklar. Ama iki, iki yüzlük şu an en büyük banknot. beş yüzlük ve binlik çıksa bile yetişmeyecek. Şu an en az yine iki binlik veya beş binlik banknotların da çıkması gerekiyor. Hele Nisan, Ocak-Nisan enflasyonu, iki bin yirmi dört Ocak-Nisan enflasyonunu görünce iki binlik beş binlik banknot da e, çıkarmak zorunda kalacaklar.
Ee, izleyicimiz diyor ki durumun teknik verileri yanında çocukların yeterince beslenememesi, bodur kalma haberleri yok mu? İsyan duygusu bile yetersiz kalıyor. Çok haklısınız. Salih Cebeci diyor ki pastanede milyonları transfer <laughs> edenler düşünsün. Peki e, Salih Cebeci, euro ne olur? Euro ve dolar üzerine konuşacağız. Mustafa Kahya diyor ki iyi yayınlar. E, ekonomi böyle giderken iki bin on dörtte erken seçim olasılığı düşünülür mü?
Bu Sayın Cumhurbaşkanı'na veya meclisin vereceği bir karar. Ee, şahsi düşüncemi sorarsa ben asla öyle bir erken seçimin olacağını düşünmüyorum. Ee, yerel seçimleri atlatalım, ondan sonra acı bir reçeteyle, sert bir ekonomiyle yola devam edelim düşüncesindeler.
Siz de her, siz de sürekli e, seçimden sonra e, acı reçete geliyor dediğiniz zaman genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce yaptığımız yayınlar aklıma geliyor. Yine aynı cümleleri söylüyordunuz.
Ama olmadı.
Yani gerçekten tarih tekerrürden ibareti biz sizinle yaptığımız bu yayınlarımızda yaşıyoruz.
Haziran Temmuz ayları kara günler değil miydi? Genel seçimden sonra Haziran ayı yüzde on zam, şey yüzde on enflasyon çıktı.
Doğru. Doğru.
Temmuz ayında yüzde on enflasyon çıktı. Aylık enflasyon yüzde on. Dünya ülkelerinin iki yüz ülke var, iki yüzden fazla ülke var. yüz elli ülkesinde yıllık enflasyon yüzde onun üzerinde değil. Bizde aylık enflasyon yüzde onun üstünde.
Peki, en merak edilen soruya gelelim. Dolar, euro ne olacak?
Dolar tahmin, hepimizin tahmin edebileceği gibi bu ay sonunu, yani otuz bir Aralık'ı otuz lira civarında kapatacak. Artı eksi bir, birkaç kuruşla otuz lira civarında kapatacak. iki bin yirmi dört yılında e, şu anki koşullarda, normal koşullarda olağanüstü bir durum olmadığı takdirde e, yıl sonu kırk üç kırk dört kırk beş liralar civarında olacak. Yıl ortalaması ise orta vadeli programla tutarlı olarak otuz altı otuz yedi lira civarında dolar kuru görülecek. Euro'da benzer olarak parite
Peki.
şu anki gibi parite olduğunda dolara göre bir on paritesiyle çarpılarak bulunabilir.
Şimdi İzak Parti diyor ki para birimimizin sonundan üç sıfır daha silinmesi ne gibi bir sonuç verir hocam diyor. Bundan yıllar önce yine bu sıfır, altı sıfır atılmıştı. Şimdi önümüzdeki hafta bütçe görüşmeleri başlayacak. Bizim, e, görüşeceğim, yani görüşülecek olan bütçede on birin yanına on iki sıfır koyuyorsunuz. Ülkenin bütçesi katrilyon oluyor. Değil mi? on iki sıfır olunca gerçekten biz yıllar önce boşuna altı sıfırı attık.
Evet.
Yine o sıfırlar kendiliğinden eklendi. Gerçekten tekrar
üç sıfır atmanın veya altı sıfır atmanın hiçbir faydası yok. Tüm her şeyden altı sıfır attığınız için veya üç sıfır attığınız için değişen hiçbir şey olmuyor. Sadece bir psikolojik durum yaratıyor.
Hı hı.
Onun da etkisi sınırlı çok.
Hı hı. Gayrimenkul olarak tarım arazileri ya da arsalara yoğun bir yönelme mevcut mu?
Hiç gayrimenkul sektörünü çok izleyemiyorum. Veya tarım arazileri sektörünü hiç bilmiyorum. Yani ne söylesem yanlış olur.
E, tamam, bununla ilgili bir araştırma yaparım. Bununla ilgili şu soruyu çekeyim, e, size bilgi veririm. Tamam. E, hocam süremizi tamamladık. Bugün bize ayırabildiğiniz sürenin daha doğrusu sonuna geldik.
Evet.
E, sizin için de zor bir gün bugün. Çok teşekkür ederim. Buna rağmen, e, yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun. E, görüşmek üzere. Eklemek istediğiniz ne var?
Ben teşekkür ederim Burcu Hanım. İyi yayınlar diliyorum size. Gelecek yayınlarda görüşmek üzere izleyicilerimize.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili arkadaşlar, yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yirmi üç derece X hesabını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.